Akşam yürüyüşüne çıktık arkadaşlar. Sizin için biraz video çekelim dedim. Şansınıza da martılara denk geldik. Evet. Evet, şurada. Aa, çok güzel görünüyorlar. Deniz bu kadar dalgalı olmasa martıların sesleri çok güzel oluyor. Ama şu anda sanırım dalga sesinden başka bir şey duyamıyoruz. Şöyle göstereyim size. Karadeniz. Her zamanki gibi hırçın bugün de. Şöyle göstereyim size. Sanırım balık sürüsüne denk geldiler. Dalga kıranlar. Oo. Şöyle biraz yakınlaştıralım.